Bugün sizlerle beraber Dark Riddle'ın ikinci bölümünün nasıl geçilir göreceğiz.
Geçilir bakacağız. Arkadaşlar bunu da ben Emir'e söyledim bunu.
Söyleyeceğiz yani. Hayır arkadaşlar, ben biliyordum, ben buldum bunu. Hiç videoda izlemedim. Kendim her tarafa baktım o yeşil kartı almak için.
Ben de arkadaşlar.
Yeşil kartı buldum bakın.
İkimiz de tek başımıza baktık. Hiçbirimize bakmadan. Sonra da bulduk.
Ben dolapta buldum da hangi dolapta ben size göstereceğim.
Arkadaşlar ben de dolapta buldum.
Buradaki kartı bulacaksınız.
Ama ilk yerdeki dolapta arkadaşlar.
Burada sarı kartı bulacaksınız. Şurayı açacaksınız.
Zaten buralar zorunlu değil.
Evet, silah almak için yapıyorum ben de. Mesela şu hemen yapmadan şöyle silahlarımızı alalım.
Şu tabancanın mermisini bu pillerle doldurun arkadaşlar.
Evet, hazırdım.
Ama şok tabanca için bir mermi bırakmalıyız.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar o turuncu yeri alacaksınız. Neydi?
turuncu anahtarı atmayayım.
Turuncu anahtarı.
Ses versin. Ay. Gelecek şimdi birazdan. Aa, o nerede? Bir dakika.
Üst kattaysa çok şanslı.
Şu kadar gidiyor. Tamam, biz o sırada şöyle şunu alalım. Aldık ya, şimdi şuraya gidelim. Şunu açalım.
Ve beyaz anahtarı alıp sarı kart aldığımız yere gidelim.
Evet, ama ilk başta şu camı böyle kaçalım da. Arkadaşlar internet yok.
Neyse internetsiz de oynarız.
Ha, durun, kaçalım hemen.
Polis sonuç.
Oraya geldi sonuçta.
Arkadaşlar sarı kartı aldığımız yere gideceğiz şimdi.
Evet. Sarı kartı aldığımız yerde orada, aldığımız yerde şöyle bir yer. Burayı açıyorsunuz.
Ve sarı anahtarı alıyorum.
Alın. Hayır, yakalandık.
Arkadaşlar
Aa, yakalandık. Oha!
görmüyor. Duvarın oradayken görmüyor.
Anam nereye gidiyor? Ha.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir daha devam etmeyeceğim. Sonuçta elimizdeki eşyalar kalıyor. Ona görünmemenin taktiğini buldunuz biz seninle. Biz ilk defa denedik o taktiği, görünmedik.
Evet.
Bu arada görünmez falan değiliz şu an.
Evet.
Görünmezlikte değiliz.
Bu da kutusuz çıkmanın bir kısa yolu arkadaşlar.
Aha. Evet şöyle. Şöyle geliyorsunuz hemen şöyle hop. Şimdi çatıya çıkmalıyım ama nasıl?
Dark Riddle'ın kafasına şunu atarak fake atıp çıkabilir.
Ha, gel bakayım.
Gel.
Aa, dur dur dur.
Çıktık çıktık çık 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 çık.
Arkadaşlar iyi gidiyoruz.
Çık çık çık. Arkadaşlar.
Aa, olamaz. Arkadaşlar buradan da pilimizi alalım. Pilleri. Piller değil. Şuradan alalım.
Arkadaşlar üst kata geliyor sanırım. Üst kata geliyor sanırım.
Evet. Aa.
Aha şimdi geliyor.
Arkadaşlar ne yapsak? Onu bayıltsak mı?
Camı kıralım da sonra şunu kafasına atamayız.
Bunlar bir tane pil atalım. 5 pilimiz var. Aa, gitmiş tamam. Şimdi buranın camını hemen kırıp atlayacağız.
Uf.
Geri geri atladık. Dur dur kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Fark etmesi bitti.
Şimdi tekrar üst kata çıkıyoruz arkadaşlar.
Adam mı ne?
Bu da Riddle'ın sorunu yüzünden.
Aa durun. Orada orada. Hemen şöyle. Çık çık çık. Bir daha.
Arkadaşlar aslında sanırım görüyor ama belli etmiyor.
Hı hı. Şimdi
Ama penseyi almalısınız arkadaşlar.
süper pro atlayışımızı yapalım.
Pense zorunlu. Pense zorunlu arkadaşlar, penseyi almanız. Mahzene girince.
Evet, pense zorunlu. Şimdi arkadaşlar azıcık uzun bir video olabilir bu. Çünkü uzun harbiden. Aa, dur dur dur. Burada kaldık.
Heh, tamamdır. Şimdi evin içine girelim. Şok tabancamız mermisini dolduralım.
Tamam.
Şuraya.
Aa, durun arkadaşlar. Tam isabet. Aa, gelir diye korktuğum için bir tane daha pil doldurdum. Şifremize bakalım.
8 4 27 84 27
84 27. Bakalım. 84 27.
84 27.
84 27. Tamam.
Giriyoruz.
Şimdi arkadaşlar birazdan
Penseyi almayı unuttuk arkadaşlar.
Ana pense alacağız derken
Neyse penseyi alacağımız yer. Şimdi size yeşil kartın yerini göstereceğiz.
ilk başta arkadaşlar şöyle Mavi kartın yerini biliyorsunuz zaten. Şunun üzerinde. Şöyle alıyorsunuz. Tamam mı?
Şimdi
Hop şöyle şuraya açıyorsunuz ilk başta. Bakın arkadaşlar. Şu dolaplara bakın.
burada
Burada bir tane yumurta var. Elma var. Bir de bu var.
şimdi üst kata çıkıyoruz arkadaşlar, yeşil kart.
Ha. Arkadaşlar. Şimdi.
Size o gizli yerin nasıl açıldığını gösterecek ama burayı siz biliyorsunuz.
Evet. Neredeydi lan o? Arkadaşlar. Unuttum. Ha şu dolaplardaydı galiba.
Neyse yeşil
Ha bu dolaplardaydı. Şurada galiba. Ha. Aldık.
kartın yerini gösterelim şimdi.
Şöyle şunu atalım. Şunu da atalım. Gereksiz. Bu şeylerimiz nerede? Heh.
Burada.
Şu hazırdan dursun elimizde. Neyse. Birazdan biri buldum.
Arkadaşlar yeşil kart lazım.
Arkadaşlar. Ha. 7129. 7129. Ama arkadaşlar ilk başta yeşil kartın nerede olduğunu göstereceğim. Şöyle bir atlayalım. Şu dolaplarda. Bak şu dolapta. Bakın. Hop. Bakın. Yeşil kart buradaymış. Şimdi 7000, hayır arkadaşlar 7129.
71 29
7129.
7
7109.
29.
Açıl açıl. Tamam. Arkadaşlar şimdi burada
Havada olmazsa sıkıntı yok arkadaşlar.
yeşil şeyini alalım. Buraya işte pense gerek.
Evet.
Bomba çünkü burası. Şimdi arkadaşlar şunu da monte edelim. Elma tabancamızı alacağız. Burada hem bizi bulamaz.
Burada sizi bulamıyor ama girerken görünce arkadaşlar buluyor mecburen.
Hayır arkadaşlar giremiyor ama. Azıcık girebiliyor da
Tamamen bu alana gelemiyor.
gelebiliyor. Şimdi
Mermimizi dolduralım önce bir arkadaşlar. Ne olur ne olmaz.
atarız yüzüne gelir. Allah.
Şunu yapmayı unutmuşuz.
Hemen şunu durduralım. Şuradan durduralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar
Şu kolları çevirelim.
şu kollarla şu kapıyı açacağız. Şu kapıyı.
Şöyle. Ha.
Yanlış yapmışız artık.
Hemen bir tane.
Elimizde yeşil kart varken.
Hemen şuraya. Ha. Şöyle ve böyle. Arkadaşlar tamam. Burası böyle.
Şimdi penseyi almalıyız.
Penseyle orayı açacağız.
Arkadaşlar o yer elektrik kablosu.
Evet. O elektrik kablosunu kesince bir şeyler olacak. Gel la kafana atayım.
Şu mu? Uf, çok pis olduk.
Alayım da kafasına atalım. Hop şöyle atlayalım. Ha, tamam.
Wilson amca mı daha pro, Dark Riddle mı daha pro? Ben çözemem.
Scary Teacher mı yoksa? Aa.
Bence en prosu Scary Teacher.
Bence en prosu Hello Neighbor ve Dark Riddle. Yani Wilson amca ve Dark Riddle.
İkisi arasında diyorum ama arkadaşlar. Emir ikisi diyor.
Scary Teacher pek de iyi birisi değil yani. Pek de bunu bu arada ben
Hikayesi acımalı değil.
hiç hikayesi yok arkadaşlar Scary Teacher'ın.
Evet.
Yani sinir ediyor beni.
Şimdi
Daha yan tarafta. Şuraya. Üst kata pensmez alalım ve geri bodruma girelim. Geliyor arkadaşlar. Ha gelmiyor.
giriyor.
Gelmiyor gelmiyor.
Hemen arkadaşlar.
Hemen hemen. Açıl açıl. Ha tamam.
Hemen.
İçinden geçtik.
Arkadaşlar içinden geçti. Dark Riddle 2'de tabii ki burası boşluk bir alan.
Ah, geldik şimdi. Yine o kablolu yere gidelim. Şöyle geçelim her tarafı.
Elimizde pensemizde.
Kablolu yere gidelim. Yani yeşil kablo. Tamam şimdi şöyle açalım elektrik alanına bağlantı. Şimdi size
Şimdi vananın yeri açıldı arkadaşlar.
evet şöyle atalım da bunları, vanayı falan alalım. Tamam şimdi o kapı neredeydi? Ha orada. Oraya giriyoruz bir daha. Şuraya girdik, burası açıldı. Vanamızı ve şu uçlu anahtarımızı alalım.
Uçlu anahtar en önemlisi.
Evet, karizma. Şimdi arkadaşlar bu uçlu anahtarı şöyle şuraya takalım. Takılıyor.
Takıldı. Tamam, azıcık çevirdik.
Şimdi şu şeyi de çekelim. Şu kolu da.
Aslında basit.
Evet.
Şöyle.
Güçlendirdik.
Neyse.
Neyse şimdi vanamızı takılacak yere takalım.
Aa, şimdi vanamızı şuraya takacağız.
Ama geri alacaksınız bunu artık.
Evet. Aa, çok kaç çabuk.
Ya daha yeni mi girdim be amca? Al Emir onu.
Arkadaşlar. Bizim yerimizi fark etmiş.
Arkadaşlar. Hadi çabuk atlayalım. Kırmızı kart almalıyız. O en önemlisi. Kırmızı kart. Arkadaşlar.
Aa, dur.
Aha, görmüyor. Kapıyı vanayla açacağız.
Kartla hemen yapamayız. Aa, gördü.
Aha. Dik.
Bittik bittik zamanda gittik.
Ücretsiz reklam izleyerek kurtulalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim silahlarımız cebimizdeydi.
Evet ya arkadaşlar, unutmuşuz.
Elimize almayı unuttuk. Unuttuk silahı.
Normalde biz bu Dark Riddle'ı pert ederdik. Pert.
Evet. Amca da manyak uzaylıyla çalışıyor. Aa. Arkadaşlar şimdi hemen alalım. Buradayım ya amca.
Bey amca.
Amca buradayım.
Ateş.
Aa, şimdi bu dönsün bir. Ben bir daha ateş edelim amcaya. Amca bak.
Evet, sinirlendik.
Dark tipe bak tipe. Aa, kaçtım şimdi, kaç kaç kaç.
Aha.
Kaçayım da. Beni görmesin şimdi. Görürse çok fena olur. Bakın şu parıltıya bakın. Ama kilitlenmiyor.
Kilitleyelim mi arkadaşlar? Kilitleyelim. Kilitleseydik çok güzel olurdu.
Çıksın da arkadaş.
Ama orayla işimiz daha var.
Çıksın da. Aa, çıksın da arkadaşlar.
Biz bir tane daha vurup içeri fake atarak girelim. Çünkü daha orayla işimiz var.
Arkadaşlar düştü. Hemen bakalım. Gel pis pis.
Gel pis pis pis.
Aa, geliyor.
Ateş.
Ateş. Aha, şimdi.
Buradan gidelim.
Şimdi vanamızı alalım. Alınmıyor. Aa, bakın portal. Şimdi
Buradan asansörü çağırıyorsunuz.
çabuk.
Kırmızı kartımız nerede?
Kırmızı. Ben koydum cebime.
Heh. Arkadaşlar. Çabuk.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. İkinci bölüme geçmek üzereyiz.
Şimdi kırmızı kart.
Birinci bölüme geldik. Şimdi acilen şunu takalım hemen. Özel anahtarı.
Şimdi diğer kartı da takalım.
Kırmızı kart. Tamam, şu butona basalım. Arkadaşlar ve birinci bölüm bitecek şimdi. Şu portala geçelim.
Ve portaldan ikinci bölümdeyiz.
Evet. Bakın. İkinci bölümde böyle bir yerde uyanıyoruz. Ha, böyle bir yerde uyanıyoruz. Buraya ışınlanmışız. Elma var yerde.
18 tane tüp bulmalıyız arkadaşlar.
Şurada da arkadaşlar, şurada malzemelerimiz var. Nasıl kilitli?
Ha arkadaşlar bir şey almadık.
Ha, oyun konsolumuzu almamız lazım kesinlikle.
Oyun için değil tabi bu.
Aha.
Aha.
Dark Riddle'a bak.
Bu ne?
Lan yengeç kontrol ediyormuş.
Dark Riddle robot muymuş?
Robotmuş demek.
Neyse arkadaşlar.
Neyse şunu açalım şimdi.
Bu video bu kadardı.
Hatta arkadaşlar bakın ben bunları önceden bulmuştuk. Yani o malzeme. Gerekli malzemeler şunlar. Aa, nerede ya? Bana yok.
Kart. Kart lazım arkadaşlar.
Kart.
Kartla şu iki kapıyı açabiliyor.
Kartla şurada. Kartla şuraya geçelim. Bakın kartla açtım.
Diğerini de açabiliyoruz.
Kartı almasaydık eğer bakın. Açamıyor.
Ha, kart elimde olduğu için açılıyor.
Ha, herkes kartı aldığımız için. Bir tek şu kapı açık. Oradan da 18 tane tüp bulmalıyız arkadaşlar.
Şu kapıdan gitmeliyiz.
Bu bölümde geçmek için.
Arkadaşlar buraya da bakın. Bakın bunda 18 tane tüp bulmalıyız. Oyun konsolunda artık.
Arkadaşlar neyse bu video bu kadardı.
Kadar da lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin
Lütfen alttan abone olun. Bir de arkadaşlar burada tüpler şu robotların elinde bazen oluyor.
ve yorum kısmında
Bunları bayıltıp alabiliyor.
ilk olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda, bütün videolarımızda görüşmek üzere.
Bütün tüpler de bu yerde.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.